Couza T V'den herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Blackpink filmi The Movie'nin fragmanında fark etmemiş olabileceğiniz bir detaydan bahsedeceğiz. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dün Blackpink The Movie'nin ana fragmanı yayınlandı. Bu fragmanda dikkatimi bir şey çekti. Fragmandaki bazı sahnelerde üyeler konuşurkenki görüntülerini bize gösteriyorlardı. Jisoo, Jennie ve Rose'in görüntüleri normaldi. Ancak Lisa'nın görüntüsü siyah beyazdı. Bunun nedenine gelecek olursak yayınladığım bir videoda Lisa'nın saçının sarımsı bir tonda olduğunu söylemiştim. Ayrıca yine biraz kısa bir saç kullandığını da söylemiştim. Filmin fragmanında gördüğümüz saç kısa bir saç gibi gözüküyor ve siyah beyaz olmasının sebebi de muhtemelen saç renginin sarı olması ve bunun henüz resmi olarak bize gösterilmemiş olması. Yani bir nevi Lisa'nın saçının sarı olduğu şu anlık bize gösterilmiyor diyebiliriz. Siz bunu fark etmiş miydiniz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Video buraya kadardı. Seviliyorsunuz.